Hep, hep bakıyorum.
Hadi.
Yani kovanları ilaveler atmış ama hep içerisinde şey var. E, arı yok gibi gözüküyor. Ben diyorum bizim o kadar kalabalık arı var. Şey yok. Bal yok.
Evet.
Bu nasıl oluyor? Ondan sonra ya alayım mı almayayım mı derken dedim en sonunda alayım dedim ya. Aradım. Aldım arıyı. Sonra bizim Süleyman abi aradı. Dedi ki ben dedi çok bal yapan bir arı aldım. Dedim İrfan abiden mi aldık? Ha dedi. Dedim ben de ondan aldım. Ben dedim bayağı oldu alalı. Getirdik arıları bu sene. Biz üçüncü katları aldık. Full e, kapalı petek. Yani hiç boş yok. Benim burada getirdiğimde altı çerçevelik arıydı. Buradan götürdüğümde altı çerçevelik arıydı. Benim o zaman katlı arılar vardı. on altı on yedi çerçevelik arılar vardı. Onlardan bal alamadım. Bunlardan üç katlı arılardan full petekli. Yani çektik, videolarını da çektik.
Aynı bölgeden.
Videolarını da çektik.
Aynı, aynı bölgede.
Aynı bölge. Yani şey yok.
Yani baş, başka bir bölge yok yani. Ondan sonra bakıyorum yorumlara, hala bir iki tane yoruma da yazdım yani. Ben de aynı düşünüyordum ama aldım denedim. Gerçek az şeysi var. Bir de siz deneyin yani, önce bir yargılamayın diye. Ama
Yok ben şimdi zaten yargı...
<laughs> Yok, zaten o da siparişini verdi zaten Muammer abim de.
ya çok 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 sakin. Hem sakinlik konusunda
Yok yargıladım da.
O videolardaki durumu aynen yaşadın mı Nafiz abi?
aynı yaşadık, aynı yaşadık. Bir de şu, biz o zaman gittiğimizde yani ben bir ara alacaktım yani denemek için üç aldım. Ondan sonra gel baktık arıların içerisine, ya ille yalvardık. Dedik biz gelelim bir daha alalım. Dört kovan daha götürdüm. Ondan sonra ama şimdi de
Ben iki tane alacaktım, altı kovan aldım. <laughs> Altı kovan.
Yani
<laughs>
şimdi de şimdi şimdi üç kovan daha alıyorum.
askeri cevap diyoruz ya.
Yani aşağı yukarı on üç, on dört, on beş tane kovanım olacak.
<laughs> Maşallah.
Yani ama ha, o böldü mü böldü mü tamam
Tamam, seneye onları birer ikişer şey yapalım. Tamamen arılı ondan sonra.
Süleyman abi sen ne, ne yaptın?
Böyle zaman arı, arı
Aynı durumu sen
Aynı
çoğalamıyor.
de zaten senin videolarında araları da paylaşmıştık.
aynı aynı. Zaten Hafız abi de ha, aynen. Aynen.
Bursa müşteri ziyareti videosunun içerisinde onlar da vardı.
Aynen. Aynen abi.
Ee, dayımız da arıcı yapacağız inşallah.
Yapacağız inşallah.
<laughs>
İnşallah.
Başladık yavaş.
Ha, bu sene onu da yapacağız inşallah.
Başladık mı yavaş yavaş? Peki.
ama ben de ilk başlardan herkes çok yadırgıyor. Yani bakıyorum videolarda ya nereden yapmış, o kadar şeker mi yedirmiş bilmem ne mi. Ama ben yani yaş, biz baktık, aldık, getirdik. Gerçekten aslı varmış yani.
Yani birisi aramışım.
Bir şeker vermeyiz hiç.
Birisi aramışım. Balkonu bulmuş.
Evet.
Isparta.
Isparta, ha, Isparta videolarda aynen.
Evet. Üç kat bal aldı. Hakikaten iyi yani.
İki kovan, iki kovan vardı. Balkonda iki, üç kovan ne vardı?
Evet. İnşallah sizin de olacak.
Orada diyor Bursa'da bal olmadı diyor.
doksan, doksan, doksan kilo bal aldım diyor.
Buraya gelen çoğu arkadaş. Eskişehir'de olmaz diyor.
Ya bu şey vardı, e, hani siz sondan ana getirdiniz ya ziyarete geldiğinizde.
Evet.
Üç çerçevedeyken böldüm, verdim, balkonda bakıyorum. Balkonu. Ya Altı çerçeve full bastı, indirdim yani beş çerçeve sıkışık girsin diye.
Sıkıştı tabii.
Ondan sonra ya bakıyorum o boşluk altı uçan kovanlar da köpük kovan. Onda hemen oraya dala görüyor.
Dalagat.
Alıyorum yeniden dala görüyor. Dedim ben sana, ben sana dedim en güzeli bir kara kovan vereyim de ondan oyala ver.
O zaman bir çıta daha vereceğim. Ha, oyalansın doğru.
Verdim. Bursa'nın merkezde balkonda kara kovanı örüdü, full bal dolu sırlı aldı.
Alan ya.
Şehrin içinde yani, şehrin içinde.
<laughs> Temmuz'daki başlayan
Şehrin içinde.
Şey...
Şey, ha, şehir, şehrin içerisinde full şu anda kapattı.
verdiğimiz araba bir de.
iki üç gün oldu, ne yaptım? Ee, üstüne aldım. İlave, ilave koydum. İki tane çerçeve aldım.
Hadi ye bunu.
Alta da iki tane yavru atsın. Yavru atacak yer kalmamış orada yumurta şey, bal dolduran.
Evet.
E, yumurtlaması için iki tane de örülmüş çerçeve verdim. Yani merkezde dahi çok sakin abi.
Maşallah.
Gidiyorum böyle iş, işten gel.
Evinin balkonunda.
Ha, işten geliyorum böyle iş çerçeveyi kaldırıyorum, bakıyorum hiç maske yok, şey yok. Su yok.
İşte bu mutluluk yani.
Önceden ya
Araya bakarken böyle bir keyif alıyor, bir enerji yükseliyor değil mi?
ben ha, aynen ben sizden almadan önce altı yedi tane arım vardı. Arlan yana varıyorum. En az on beş yirmi tane sokuyor. Bir de maskeyle arabaya biniyorum. Aşağı yukarı bir, bir kilometre ayrıldıktan sonra çıkıyorum maskeye. Çünkü oraya oraya kadar uğurluyordu yani, yani şeye kadar.
Kovalıyor arabayı.
Değil mi?
Demek seni seviyor.
Ama ama artık artık bıktık yani.
Bak şöyle abi bak. Getirdiğimiz arılar.
Bıktık değil mi? Peki baba.
Şimdi bak gör abi.
Bol bereketli mutlu arıcılık temenni ederiz.
Herkese bu şekilde arıcılık temenni ederim arkadaşlar.